Evet, geçmişi şöyle bir hatırladıktan sonra arkadaşlar gel gelelim temel kavramları göreceğiz. Kanun ve yönetmeliklerdeki risk değerlendirmesine bakacağız. Nasıl risk değerlendirmesi yapılıyor? Risk değerlendirme aşamalarını, risk değerlendirme tekniklerini ve uygulamaları şeklinde yapacağız arkadaşlar. Alt köşede bir resim görüyorsunuz. Bu resim bana yorumlar mısınız? Tehlike, risk analizi yapar mısınız burada? Tehlike nedir, risk nedir? Bir tahminler yazabilir misiniz? Duyabilir miyim? Tehlike elektrik diyebilir miyiz arkadaşlar burada? Tehlike elektrik değil mi arkadaşlar? Ya da kaygan zemin diyebiliriz. Peki risk sizce yüksek midir? Düşük müdür? Evet, sulu ortamda izolasyon az yapılmış. Burada gördüğünüz gibi açık bir e, şey var. Kablo açık muhtemelen ve e, izolasyon az yapılmış sulu bir ortam. Ayağı burada muhtemelen ayağı da izolasyon ayakkabısı değil. Ve burada bir e, bağlantı yapılıyor. Evet, iş sağlığıyla başlayalım arkadaşlar. İş sağlığı nedir? Çalışanların sağlığını sosyal, ruhsal, bedensel olarak en üst düzeyde tutmak, çalışma koşullarını ve üretim araçlarını sağlıklı, sağlığa uygun hale getirmek, ergonomi diyorduk buna değil mi arkadaşlar? Çalışanları zararlı etkilerden koruyarak işin ve çalışanın birbirine uyumunu sağlamak üzere e, kurulmuş bir tıp alanı, iş sağlığı da aynı zamanda tıp alanı olduğunu vurgulamış olduk. İş kazaları ve meslek hastalıkları. Meslek hastalıklarının tespiti konusunda bütün ülkelerde sorun yaşanmaktadır. İş kazası sayıları ise gerçeğe daha yakındır. Uluslararası Çalışma Örgütü verilerine göre ölümlü iş kazası sıklığının en düşük olduğu İngiltere'dir. İş kazası sıklığının en yüksek olduğu ülkeler arasında maalesef ki ülkemiz Hindistan, Rusya e, gelmektedir. Dünya iş gücü yaklaşık olarak iki nokta yedi milyar olarak alınmıştır. Bunun üzerine yapılmıştır. Yılda iki milyon yaşam çalışmaya bağlı nedenlerle yitiriliyor. yüz altmış milyon yeni yaralanma ve hastalık ortaya çıkıyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, meslek hastalık sıklığına baktığımızda beklenen dünya genelinde yüzde binde dört yüz bin iki yüz, Türkiye'de yüzde binde on otuz beş arası.
yüz binde. Türkiye'de de beklenen otuz altı bin ve yüz sekiz bin arası olması bekleniyor. Saptanan ise beş yüz ile bin üç yüz vaka arası, çok düşük. İşte Dünya Sağlık Örgütü yine tahminlerine dayanarak çalışan sayısına göre yılda her bin işçi için dört ile on iki yeni meslek hastalığı vakası belirlenmektedir arkadaşlar. İş kazası sıralaması tabloda verildiği gibidir. İş kazaları endüstriyel kazalardan yüzde yüz kaçmamız mümkün olmayabilir. Ancak hasarları en az seviyede atlatmak için önlemler alınabilir. Biz bunlara az önce ne demiştik arkadaşlar? Kabul edilebilir risk demiştik değil mi arkadaşlar? Risk seviyesinin kabul edilebilir seviyeye düşürülmesidir. yüzde yüz kaçamasak da buraya düşürülebilir. Başlıca iş kazaları, ara sıra meydana gelen kazalar, kronik kazalar ve endüstriyel kazalar olarak e, gruplandırılabilir. Ara sıra meydana gelen kazalar nelerdir arkadaşlar? Kurulu bir sistem içerisinde meydana gelen ani kötü değişimlerdir. Düşünce tarzı, bunu hiç böyle beklemiyordum. Allah yardım etti, şansım yaver gitti, kötü şey kaza o kadar kötü değildi şeklinde düşüncesel olarak e, gelenler. Kronik kazalar, uzun süreli duruşlar, elverişsiz durumlar, kronik problemler işletmede çalışanlar tarafından kanıksanmaktadır. Bu problem uzun süredir devam etmekte olup genellikle çözümü zordur ve böyle kabul edilmektedir. Bundaki düşünce tarzı nedir arkadaşlar? Bu yıl meydana gelen beşinci iş kazası. Umarım bu problemlerin nedeni birisi bulur ve çözer. Zemin e, yıkandıktan sonra kaygan olması bana hiç sürpriz gelmedi. Böyle şeyler olağandır. Bunlarla yaşamak durumundayız şeklinde önlem almayıcı, kanıksanmış kazalardır ve sürekli olur. E, bunlar zaten sürekli oluyor, önemli değil şeklinde e, yorumlanan kazalara kronik kazalar diyoruz. Endüstriyel kazalar arkadaşlar, kimyasal sızıntı, gaz sızıntısı patlama, radyasyon, yangın, çökme, zehirleme gibi e, olan kazalara ve bunlara yüzden fazla ölümün e, ölümlük ölümün sebebiyet vermeleri, yüzden fazla etkilenme, ulusal alarm veya uluslararası yardımların olduğu kazalara endüstriyel kazalar, büyük kazalar olarak adlandırıyoruz. Kazanın ardından söylenenler arkadaşlar, dikkatim dağıldı, bana bir şey olmazdı, şimdiye kadar hep böyle yapmıştık, böyle olacağı aklıma gelmedi, bilmiyordum, güvenli görünüyordu, acelem vardı. Ee, bu piramidi hatırlıyoruz arkadaşlar, birinci dönemden kaza piramidi. Bu düşünceler genelde üç yüz ile altı yüz ucuz atlatmayla ve bir majör kazayla e, büyüyerek yukarı doğru çıkar. E, bu söylemler ve düşünceler yüzünden.
Çalışanların birçoğuna bunlar sorulmuş arkadaşlar. İş kazalarının sebepleri arasında da yer verilmiş. Neden böyle bir kaza meydana geldi ya da neden böyle bir kaza oluştu, sen niye böyle yaptın diye söylendiğinde hep bu cevaplar veriliyor arkadaşlar. Benzer cevaplar veriliyor. Genel kaza önleme e, yaklaşımı nedir arkadaşlar? Öncelikli olarak analiz etmemiş, etmemiz. İşte az önce bahsettiğim risk analizinden burada devreye giriyor. Ne, nasıl kaza oluştu? Ne, nasıl sorusunu sormak. Kaza nasıl oluştu? Neden oluştu? Daha sonrasında ne yapabiliriz? Bu geçmişte kaza olmuş. Şimdi ne yapabiliriz düzeltmek için? Ve yine ne, nasıl kaza oluştu sorularını sorarak öngörmeyle geleceği, e, gelecekteki bu kazanın tekrarlanmaması için ortaya bir şeylerin konmasıdır. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu grafik bizi kazadan bir adım, e, kazanın bir adım önüne geçirir. Kaza olmamızı engeller. E, geçmişten ders alıp şimdi düzeltmeleri zamanında ve hemen o gerçekleştirerek gelecekteki kazaları önlememektir bizim amacımız. Kaza analizinin de sebebi budur arkadaşlar. Ve her kaza olduğunda e, bir geri dönüşüm yapmamız lazım. E, kaza nasıl oluştu? Ne yapabiliriz? Kaza oluştu, nasıl oluştu? Gelecekte oluşabilir daha doğrusu. Ve şimdi ne yapabiliriz? Öngörme, yani şu anki geçmişteki kazayı analiz ederek, işte şu anda deprem oldu değil mi arkadaşlar? Deprem geçti ve şimdiki zamandayız. Ne yapabiliriz diye düşünüyoruz. Ve gelecekte kazanın oluşmaması için e, yapılabilecek önlemler, alınabilecek önlemler sıralanıyor, ortaya konuluyor ve bunlar yapılıyor. Şimdi yapılıyor. Yapıldığı zaman da ileride ikinci bir deprem olduğunda e, bunlara maruz kalmayacağız. Kaza analizi bu şekilde arkadaşlar. Evet, başka bir şekilde benzer diğer sistemlerdeki kazalar, ne nasıl kaza oluştu? E, sistemdeki kazalar yine aynı şekilde geri bildirimle şimdiki zamanda nasıl oluşmuş? İşte gidiyoruz binanın yanına, binada donatı yok, binada deniz kumu kullanılmış, bina zemin etüdü yapılmamış gibi örnekler verelim, güncel örnekler. Bunların hepsi bize e, neyi e, sorgulatıyor? Malzemeyi, yapılış şeklini, e, neyi nasıl yapıldı, kaza nasıl oluştu ya da deprem e, neden zarar verdi şeklinde bu sorulara yanıt veriyor, arıyoruz. Bulduğumuz yanıtlarla geri dönüş yaparak şimdi ne yapmalıyız, ne yapabiliriz ve ne kadarını yaptık. İşte yeni bina yapıyoruz, yeni binayı nasıl yapmalıyız, nereye yapmalıyız, zemin etüdü nasıl yapmalıyız şeklinde konuşarak gelecek için e, zararı en aza düşürmemiz gerekiyor. İş sağlığı ve güvenliği problemlerine baktığımızda arkadaşlar, bilinçsiz davranışlar ve emniyetsiz ortam şartları.
Bunlar birleştiğinde arkadaşlar kaza geliyorum diyor. Az önce de bahsetmiştik. Bilinçsiz davranışlar, yani bana bir şey olmaz, biz sürekli bunu böyle yapıyoruz, önemli değil, ne olabilir ki? Ve emniyetsiz ortam şartları, işte e, az önce bahsettik, yerde e, suyun bırakılması e, ya da kabloların izolasyonsuz olması gibi, bunlar emniyetsiz ortam şartları. İkisi birleştiğinde kaza kaçınılmazdır ve geliyorum der. İnsanlar zararlar e, kaza sonucunda ne olur, ne olur arkadaşlar? İnsanlar zarar görür, yaralanma, ölümler meydana gelebilir, iş durur, e, oradaki işler tamamen durur veya gecikmesine sebep olur ve maddi varlıklara zarar gelir. Üç şekilde zarar görülür demiştik iş kazaları sonucunda. İş sağlığı ve güvenliği politikasına baktığımızda arkadaşlar hiçbir iş emniyetsiz yapılacak kadar acil değildir. Ben bu binayı bitirmem gerekli. Teslim etmem gerekli şu tarihte bu raporları. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey bizim e, emniyetimizden daha önemli değil. Değil mi arkadaşlar? Kazaların yüzde doksan sekizi önlenebilir arkadaşlar. Bakın yüzde doksan sekizi önlenebilir. yüzde ikilik kısım ise e, küçük sıyrıklarla ya da hafif e, zararla atlatılabilecek düzeye indirilebilir. İş sağlığı ve güvenliğinin temeli risk analizi ve değerlendirmesi ile prosedür ve talimatlardır arkadaşlar. Bu da çok önemli. Daha öncesinde bahsetmiştik. İş sağlığı ve güvenliğinin temeli bizim geri dönüşlerimizdi arkadaşlar. Analizlerde, risk analizleriydi. Bu analizleri yaparak sonrasında olabilecek kazaları görmemiz, rapor etmemiz ve bunlara uygun prosedür ve talimatlar yazmamız ve bunlara işçilerin uymasını sağlamamız çok önemli idi. Buna örnek verecek olursak arkadaşlar, iş sağlığı ve güvenliğinde daha öncesinde yaşanmış bir kaza olduğunu düşünelim. Ee, ne diyelim? Depremden gidiyoruz. Yine deprem örneğinden gidelim. Daha öncesinde bir deprem oldu. Yaşadı ülkemiz. Ee, bu depremde raporlamalar yapıldı. Ne yapıldı? İşte uygun donatının kullanılmadığı, binaların eski yöntemle yapıldığı, işte e, deniz kumunun kullanıldığı e, ya da yeterli e, dayanıma sahip olmayan betonların kullanıldığı rapor edildi, görüldü değil mi arkadaşlar? Bu sebeplerden olduğu e, ya da zemin etütlerinin iyi yapılmadığı, işte Hatay örneğini verecek olursak Hatay'da e, Çok fazla büyük yıkıcı deprem olmuş tarih boyunca ve bunların hepsinin de sonucunda e, şehir yok olmuş ve dağ e, insanlar çıkmış. Dağlara evlerini kurmuşlar. Düz ovaları, alüvyon sahalarını boş bırakmışlar. Biz bunlardan ders almadık ve tekrar aynı şeyi yaptık. İşte bu değerlendirme budur. Risk analizi budur. Zemin etüdü yapıyoruz. Bir risk analizi oluşturuyoruz. Burada şu büyüklükte deprem olduğunda şu kadar e, bina yıkılır ya da şu büyüklükteki binalar yıkılır. Bu risk analizidir. Bunu nasıl değerlendiririz arkadaşlar? Bunu değerlendirmek şudur. Buradaki binaları ya az katlı yapacağız ya başka yere taşıyacağız ya da işte güvenlik gereğince zemini sağlamlaştıracağız. Bunlar da prosedür ve talimatlardır. İşte zemin sağlamlaştırma prosedürleri, talimatları, işte donatı kullanma talimatları, bina yapma talimatları, işte bunlar da hepsi prosedür ve talimattır. Bunlar bir araya geldiğinde analiz, değerlendirme ve prosedürlerin, talimatların oluşturulmasıyla iş sağlığı ve güvenliğinin temeli atılmış ve oluşturulmuş olur ve kazalar minimize edilir. Evet, bazı tehlikeli durumlar nedir arkadaşlar? Emniyetsiz çalışma ortamları, başkasının işine karışma, uygun çalışma hızına uyulmaması, koruyucu malzeme kullanılmaması gibi durumlar tehlikeli durumlardır arkadaşlar. Bir örnek vermiştim birinci dönem, hatırlıyor musunuz? Ee, bir yurdun önünde, öğrenci yurdunun önünde kaynak yapan, gözlüksüz, baretsiz, eldivensiz kaynak yapan bir işçiden bahsetmiştim. İşte tehlikeli durum, hepsi kişisel koruyucu ekipman kullanmamış, etrafına çalı, e, güvenlik şeridi çekmemiş, e, resmen kaza geliyorum diyor değil mi arkadaşlar? Emniyetsiz çalışma ortamı var. Başkasının işine karışma, belki o kaynak işi kendinin işi değil, sadece gitmiş orada işgüzarlık yapıp kendi işini yapmaya kalkmış, başkasının işini yapmaya kalkmış, özür diliyorum. Bunlar tehlikesiz durumlar, tehlikeli durumlara örneklerdir arkadaşlar. İş sağlığı ve güvenliği sisteminin kurulmasının yararları arkadaşlar. Eğer böyle bir e, sistem kurulursa ki var aslında, bunu işletmek gerekiyor, çalıştırmak gerekiyor. Çalışma sahalarındaki risklerin en aza indirilmesi, çalışanların eğitimi, bilinçlendirilmesi ve iş sağlığı ve güvenliği kültürünün oluşturulması, yasal ve diğer gerek, e, gereklerin sistemli takibi, iş ve performansın artırılması, çalışan performanslarının artırılması, iş kazalarının önlenmesi, pazarda güvenilirlik imajının sağlanması çok e, İş sağlığı ve sistem sistemi kurulduğunda, güvenlik sistemi kurulduğunda yarar sağlayacaktır. E, düşünün bir şirket var. Bu şirkette hiç iş güvenliği kazası olmuyor. E, oradaki çalışanların performansı da artıyor. E, üretim de durmuyor, aksamıyor. Ve e, bunun dışarıdan bakıldığı zaman işte A firmasının iş sağlığı ve güvenliği çok yüksek. Burada insana değer veriliyor. E, o zaman buradan e, biz de e, buna göre e, iş yapabiliriz, güvenli bir iş yapabiliriz diyebiliriz. Değil mi arkadaşlar? Evet, burada bitiriyorum. Haftaya değişen dünya dinamiklerinden başarının yolu şeklinde devam edeceğiz. Daha sonrasında tehlike risk kavramlarını tekrar gördükten sonra bunların analizleri nedir, nasıl analiz yapılır, bunlara bakacağız arkadaşlar. Sorusu olan?